Merhaba arkadaşlar. Bugün on birinci sınıfların dördüncü ünitesinin Yeni Dinî Hareketler konusunu birlikte işleyeceğiz. Yeni Dinî Hareketler ifadesi özellikle bin dokuz yüz elli yıllarından sonra arkadaşlar Batı dünyasında ortaya çıkıp yaygınlaşan, dinsel anlamda geleneksel anlayışlara meydan okuyan ve alternatif bir hayat tarzı sunan birbirinden farklı oluşumları, fikirleri ifade etmek için kullanmıştır arkadaşlar. Bu hareketlerin birbirinden farklı özellikleri vardır. Önemli özelliklerinden birkaç tanesini sizinle birlikte sıralayalım. Örneğin birincisi mutlak otoriteye sahip karizmatik bir lidere ve belirli bir o-, o ideolojiye dayanmaktır arkadaşlar. Birinci özelliği budur. İkincisi sıra dışı bir inanç uygulamalarına sahip olmaları arkadaşlar. Üçüncüsü ise üye edinmede kullandıkları ilginç yöntemler, sıra dışı yöntemler arkadaşlar. Dördüncüsü ise arkadaşlar kadın ve erkeklere biçtikleri roller. Beşincisi insan hayatını hedef alan radikal eylemler arkadaşlar. Benimsemede bu farklı yöntemler kullanmışlardır. Onun için dikkat çekmişlerdir arkadaşlar. Bu dikkat çekmelerinden taraftarlarını çoğaltmışlardır. Bu yeni, e, dini hareketler arkadaşlar Batı dünyasında özellikle de Amerika Birleşik Devletleri'nde bayağı, bayağı yaygın bir, e, taraftar kitlesi oluşturmuştu arkadaşlar. Peki bu yeni dini hareketlerin isimlerini, e, isimleri hakkında biraz bilgi verecek olursa arkadaşlar, genelde kıyamet tarikatları olarak adlandırılmaktadır arkadaşlar. Çünkü bu hareketlerden bir kısmı kıyametin yakın bir zamanda kopacağını iddia etmekte. Hatta bunun için tarih bile vermektedirler. Kıyametin dehşetini ve şiddetini yaşamak istemeyenler o tarihten önce ne yapmışlardı? Gruplar oluşturarak toplu intiharlar arkadaşlar gerçekleştirdiler. Bu hareketlerin bir kısmı neye inanıyorlardı? İnsanlığın ve yeryüzünün kötülüklerden kurtulması için kıyametin gerekli olduğuna inanıyorlardı. Kıyametin yaklaştığını ve bir kurtarıcının da geleceğine inanıyorlardı. Hatta, hatta bu kurtarıcının kendilerinin arkadaşlar lideri olacağını, yani bu hareketin lideri olacağını savunuyorlardı arkadaşlar. Yeni dini hareketlerin bir diğer ismi de Milenyum Tarikatıydı. Milenyum Tarikatı deniyordu. Çünkü bu hareketlerden bir kısmına göre kıyametten önce barış ve huzurun hakim olacağı bin yıllık bir mutluluk dönemi yaşanacaktır.
Yani bu dönemde e, ilahi ya da insanüstü bir rehber gelecek ve onun önderliğinde bütün kötülükler yok edilecek. İnsanlar bir daha mutsuzluk, acı, adaletsizlik, zulüm ve kötülük görmeyeceklerine inanıyorlardı arkadaşlar. Bu milenyum tarikatı denen tarikat. Peki insanlar neden böyle dini hareketlere yönelim sergilediler? Acaba bu yeni dini hareketler neden oluştu? Onun üzerinde biraz durmak istiyoruz arkadaşlar. Onun hakkında biraz e, fikir edinmek için şöyle bir e, notla başlayalım. Yani insanlar metafizik alemden koparılmış e, insan olarak yaşamaya başlamışlardı. Yani materyalist düşünceyle e, yaşayan insanlar biraz da bu hayattan bunaldılar ve yeniden bir arayış içine girdiler. Hayatı anlamlandırmak için, anlamlandırmak için böyle bir e, yönlenme e, sergilediler arkadaşlar. Yani çünkü insan e, modern yaşam, hızlı kentleşme, yoğun iş temposu, trafik, köyden kente göç gibi olgular insanın kendisini dışındaki ilişkileri gerçekleştirebilecek ortamı ve kanalları da yok etti aslında. Bu durum insan, insanın yalnızlaşmasına yol açtı. İşte insan parçası olduğu toplumdan adeta soyutlandı. İyice bunalıma girmişti. Kendisini ve toplumu anlamlandırmada sorunlar yaşamaya başlamıştı. İşte böyle bir stres yükü oluştu. İşte bu hızlı, yoğun kentleşme insanı tabiattan da kopardı. İnsan doğa ile arasındaki bağ olağan seyirden saptı yani. Ne demek bu? Yani insan tabiatla birlikte yaşayacağı ve parçası olduğu bir varlık gibi görmesi lazım. Ama o şekilde değil de kendisini arkadaşlar e, mülk edinecek bir nesne olarak tabiatı görmeye başladığı anda, tabiatı o şekilde kullanmaya başladığı anda ne oluyor? Yaratılıştan biraz sapma oluyor. Yaratılışına aykırı bir durum sergilemiş oluyor. İşte bu da insana zarar vermiş oluyor. Yeni dine, dini hareketler doğaya ve doğal yaşama dönme anlayışını bir ön plana çıkardı aslında. Onun için modern insana bir çekici çekici geldi. İnsan e, zamanla toplumla toplumda taraftar buldu ve bu ne yaptı? Yaygınlaşmaya başladı. Şimdi başka nedenlerini de sıralayacak olursak şöyle sıralayabiliriz. İnsanın kendi varlığını ve evreni anlandırma anlayışı ihtiyacı içinde olması, dinin ve dini değerlerin etkisinin azalmasıyla insan ruhunda oluşan manevi boşluk, Modern yaşam tarzı ve onun ortaya çıkardığı mutsuzluk, olumsuzluklar, teknolojinin getirdiği yalnızlık diye sıralayabiliriz bunları. Sonra doğadan ve doğal alandan, doğal olandan kopma, bunun sonucunda ortaya çıkan yapaylık, hızlı kentleşme, kırsaldan kente göçler, materyalist anlayışın ve yaklaşımın insanı tatminden uzak olması. İnsanı tatminden uzak olması. Biraz da e, ülkemizde ortaya çıkan bu yeni dini hareketlerden bahsetmek istiyoruz arkadaşlar. Onlardan hangi gruplar ortaya çıkmış, hangi grupların etkisi altında kalmış bizim insanımız, ona bakalım. Ülkemizde yeni dini hareketler arkadaşlar etkisi zamanla görülmüştür. Bunlardan bir tanesi neymiş? Hristiyanlığı, Hristiyanlık temelinde dayanan Yehova Şahitleri hareketidir. Yehova Şahitleri tarih vererek Hazreti İsa'nın dünyaya geleceğine, şeytanın hükümranlığına son verip Tanrı'nın krallığını başlatacağına inanırlar arkadaşlar. Hatta bu Yehova Şahitleri e, kendi aralarından seçerek bin, e, bin dört yüz kırk, daha doğrusu yüz kırk dört bin kişinin yüz kırk dört bin kişinin Hazreti İsa ile birlikte cennete gireceğine inanıyorlar. Diğer e, kalan Hristiyanların da işte dünyada ya, e, sonsuz bir şekilde yaşayacaklarına inanıyorlar. Böyle bir inanışa sahipler arkadaşlar. Diğer bir e, yeni dini hareket Hint kökenli e, transandantal meditasyonu esas alan bir anlayış olarak e, bizim ülkemizde gözükmüş. Bu bir tür e, rahatlama ve zihin tekniği olan bu akım ülkemizde çalışmalar yapmıştır arkadaşlar. İnsanlara meditasyonu önermişler. Yapılacak meditasyonla insanın kendisini daha enerjik hissedeceğini, gerilimlerden uzaklaşacağını, negatif enerjiyi atacağını, daha etkin, canlı, sağlıklı, mutlu ve huzurlu olacağını arkadaşlar savunmuşlardır. Yani bu şekilde insanları yönlendirmişler. İşte genel olarak yeni dini hareketler aslında bu tür misyonerlik faaliyetlerine arkadaşlar çalışmalarımızın bizim milletimizin içinde yapmışlardır. Maalesef bu şekilde çoğu insanı kandırmışlar. Beyin yıkama, bireysel ve grup terapileri şeklinde uyuşturucu kullanımını arkadaşlar özendirme, yaygınlaştırma şeklinde bu gibi meditasyonlarla, bu tip yollarla gençleri dinden uzaklaştırıp kendi amaçlarına yönlendirme çabası içine girmişlerdir.
Peki bu dini hareketlerin e, zararı nedir? Zararları olmuş mudur? Onun hakkında biraz konuşmak istiyorum arkadaşlar. Tabii ki zararı vardır. Yeni dini hareketler esasen e, dini istismardır. Dini ve dini değerleri istismar etmektedir arkadaşlar. Bu hareketlerin kurucularından e, bir bölümü kendisini Tanrı, yeryüzündeki temsilci olarak görmekte. Bazıları ise Tanrı ile irtibat kurduğunu ve vahiy aldığını söyleyerek peygamberlik iddiasında bulunmaktadır. E, bazıları da biliyorsunuz ki arkadaşlar biz e, medyadan takip ediyoruz. Bazıları da ne yapıyor? Kendilerini yeryüzünde insanlığın kurtarıcısı yani Mehdi olarak gösterme çabası içine girmektedirler arkadaşlar. İşte bu yeni hareketler insanın içine düştüğü manevi boşluğu, yaşadığı çıkmazı, dini hassasiyetleri kendi çıkarları için kullanmaktadır arkadaşlar. Bu şekilde insanlara zarar vermektedir. Evet. Diğer e, bir zarar da ne olmuştur arkadaşlar? Dinin yanlış anlaşılması sebep olmuşlardır. Ve İslami fobinin oluşmasına, ortaya çıkmasına sebep, sebep olmuşlardır. Çünkü İslami fobi, İslam korkusu anlamına gelen bir kavramdır. İslam dininin şiddet içeren korkutucu bir din olduğu, bu nedenle de mutlaka karşı önlem alınması ve onunla mücadele edilmesi gerektiğini varsayarlar arkadaşlar. İslami fobi Batı dünyasında oldukça yaygındır. Bunu besleyen bazı etkenler mevcut tabii ki. Siyasilerin İslami fobiyi kullanması, cehalet, yükselen ırkçılık akımları ve İslam'ı tanımama veya da tanıtmama arkadaşlar bu sebeplere örnek verilebilir. Ancak İslami fobiyi güçlendiren en önemli sebeplerden birisi de din adına çıkarılan, yani daha doğrusu İslam dini adına uygulanan terör eylemleri yapan, e, katliamlar gerçekleştiren DAEŞ gibi illegal ve marjinal gruplardır. Bu gruplar dinimize çok zarar vermişlerdir. Din adına şiddete başvurmuşlardır. Ne yapmışlardır? Cana kıydılar, katliamlar yaptılar, terör eylemler, eylemleri gerçekleştirdiler. Böylece Allah adına, İslam uğruna cihat ettiklerini savundular. E böyle yaparak ne oldu? İslam'ın İslam'ın şiddetle özdeşmiş bir din olduğunu algılanmasına neden oldular. Dine büyük zarar verdiler. İnsanların İslam'dan korkmasına, uzaklaşmasına, hatta İslam'dan nefret etmesine yol açtılar. Oysa esasında baktığımız zaman İslam nedir arkadaşlar? İslam e, başkalarına zarar vermeyi asla kabul etmez. Dinimize göre bir insanı öldürmek, bütün insanlığı öldürmekle eşdeğer tutulmuştur. Bir insana hayat vermekte bütün insanlığı, insanlığa hayat vermek gibidir. Yani o kadar da büyük mükafatı ve büyük sevabı olduğu söylenmiştir, vurgulanmıştır arkadaşlar. Yani yüce dinimiz insan mutluluğunu ve huzurunu hedefliyor. İnsanların barış ve huzur içinde kardeşçe yaşamasını ister. Buna yönelik de ilkeler ortaya koymuştur. Esasen İslam kelimesi zaten barış, esenlik demektir. Güven de, güven demektir. Güven içinde olma gibi anlamları içerir. Ya bu durumda İslam'ın özü ve özü itibariyle barışı esas aldığını gösteren bir güzel örnektir. Zaten kelime anlamı olarak, özü olarak barışı esas alıyor. Onun için arkadaşlar İslamiyet'e göre hiç kimse din ve inanç konusunda zorlanamaz. Bizim dinimizde bu yasaktır. Yani dine inanmak veya inanmamak insanın kendi özgür iradesine bırakılmıştır. Nitekim Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de bunu dile getirmiştir. Ne demişti? Hatta Peygamber Efendimiz'e de e, insanlar zorlamamasını ve onların tercihine bırakmasını, sadece teklif etmesini, onlara ikna yoluyla yaklaşmasını söylemiştir. Ayette şöyle buyuruyor Yüce Rabbimiz, dinde zorlama yoktur. Başka bir ayette şüphesiz biz ona doğru, doğru yolu gösterdik insana yani. İster şükredici olsun, ister nankör edici olsun diye buyurulmuştur. Yani insanın tercihine bırakılmıştır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, İslami dini hareketlerin, yani daha doğrusu yeni dini hareketler hakkında biraz bilgi verdik. Dersimiz burada bitmiştir. Ee, size sağlıklı, e, mutlu günler diliyorum. İyi çalışmalar arkadaşlar.